Ee, bu dersimizde, daha doğrusu bu videomuzda çokça sorulan bir soru var bana. Öğrenciler çokça soruyor. Özellikle liseden mezun olacak arkadaşlar ya da liseden mezun olanlar. Hocam biz Ortaöğretim K P S S sınavına girdiğimiz zaman nerelere atanabiliriz? Ee, hangi bölümleri yazabiliriz? Arkadaşlar ilk önce şunu söyleyeyim ben. K P S S P doksan dört puanınızı alacaksınız. K P S S P doksan dört puanınız nedir? Sınava girdiğinizde altmış tane genel kültür, genel, e, altmış tane genel kültür, altmış tane genel yetenek, toplamda yüz yirmi soruya verdiğiniz cevabın, e, puan olarak dönüşümü arkadaşlar. Yani siz yüz yirmi sorudan, e, bir, e, sınav olacaksınız. Daha sonra bu sınavın sonucu K P S S P doksan dört puanıyla karşınıza çıkacak. Ve dediğim gibi öğrenciler soruyor. Hocam ben puanı aldım. Peki nerelere atanabilirim? Ee, arkadaşlar, e, şunu söyleyeyim. K P S S P doksan dört puanıyla özellikle son dönemlerde ortaya çıkan bekçi atamaları. Mesela bekçi atamaları K P S S P doksan dört ile yapılıyor. Yani sınav sonucu açıklandığı zaman siz puanınıza göre bekçi atamaları, e, tercih edebilirsiniz. Neyle? İşte iki bin bir koduyla karşımıza çıkıyor. E, yine ortaöğretimle ebe atamaları gerçekleşebilir. Hizmetli atamaları arkadaşlar, hizmetli atamaları gerçekleşebilir. E, kısmen düz memur atamaları, sağlık teknisyeni atamaları, teknisyen atamaları, veteriner, zabıta memuru, e, sağlık personeli, hemşire atamaları yine ortaöğretimle yapılabilecek, itfaiyeci atamaları, sağlık memuru, kısmen sağlık memuru atamaları, şoför atamaları, temizlik hizmetlisi atamaları, sağlık, sağlık teknisyeni atamaları. Arkadaşlar bunlar K P S S P doksan dört ile alabilecek olan, e, kısımlar. Özellikle son dönemde arkadaşlar, son dönemde bekçi atamaları çokça soruluyor. E, çünkü, e, devlet artık bekçileri, e, lise mezunundan alıyor. Yani orta öğretim mezunlarından alıyor. Çok da iyi maaşı olduğu için arkadaşlar şu an, e, iyi bir maaşı aldığı için de öğrenciler tarafından çokça soruluyor. Dediğim gibi orta öğretim K P S S P doksan dört puanıyla ne yapıyorsunuz? Bekçi atamalarına gidebiliyorsunuz. Bunun dışında özellikle yine öğrencilerin sorduğu bazı kısmen ebe atamaları, e, hizmetli atamaları, e, mesela okullarda hizmetli atamaları, kısmi düz memur atamaları, sağlık teknisyenleri. Bunlar arkadaşlar mesela zabıta memuru da çok soruluyor arkadaşlar. Kısmen zabıta memurları, zabıta memurluğu. Bunlar arkadaşlar K P S S P doksan dört ile atanabiliyor arkadaşlar. Evet, umarım yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Size iyi çalışmalar.